Merhaba sayın meslektaşlarım. Bugün sizlere Yaşam Alanlarında İdeal Nem ve Kitap Önerisi adlı bir video çekiyorum. Bu videonun sayın meslektaşlarıma ve bu videoyu izleyen her bireye hayırlı olmasını, faydalı olmasını gönülden diliyorum. İlk önce kitap önerisiyle başlayacak olur isem, yeni nesil sayın meslektaşlarım, yani mezun olanlar genelde bu kendini geliştirmek için kitap tavsiyesi önerisi istiyorlar. Evet, elimde bir tane güzel bir kitap önerisi var. Adı Nemlendirme Tekniği, Havak Teknik Yayınları'nın e, Profesör Doktor Hikmet, Hikmet Karakoç ve makine mühendisi Ahmet Gökşin'e hazırlatmış olduğu bir kitap. Firmalarımızı bu şekilde, hocalarımızı da destek olmuş oluyorlar. Kitabı e, yazarları, e, kitabı çok değerli buldum. E, bu kitabı bana iki bin on dört yılında askerde iken göndermişti. Sayın meslektaşım Yasin Batur, Vav Mühendislik Eskişehir'den ikinci ayın yirmi beşi iki bin on dörtte bu kitabı bana hediye etmişti. Kendisiyle hiç yüz yüze tanışmadık. E, bu şekilde internetten e, bilgi paylaştığım dönemlerde yine o zaman mekanik hesaplar nokta com vardı. E, kitabı askerde boş vakitlerimde okumam için göndermişti. Kitap, kitap gerçekten kaliteli. Yani şöyle kaliteli olduğunu şöyle göstereyim. Burada örnek soru çözümü var. Çok sallanıyor, kusura bakmayın. Örnek soru çözümü var. Altta da psikometrik, psikro, psikrometrik diyagramda e, tasarımı var. E, bu kitap bu yüzden çok değerli. Bu kitabı şu an nerede satılıyor bilmiyorum. Nerede temin edebilirsiniz bilmiyorum. Araştırabilirsiniz. Kesinlikle çok faydalı. Yani evaporatif soğutucular, buharlı nemlendiriciler, tablolar, diyagramlar, ürünlerin tanıtımı hepsi var. Şimdi gelelim nem önerisinden. Yani nem aralığı ne olmalı? Nem aralığı, yani bu diyagramı şöyle incelediğimizde, diyagramı detaylı inceler isek kırk ile altmış altı, altmış arası olduğunu görebiliyoruz. Bu çalışma Sterling çalışması, yani Sterling E M, yani kaynak da bu kitaptan aldığım bir şey. bin dokuz yüz seksen beş yılında yapılmış bir çalışma. Günümüzde de zaten yeni çalışmalar devam etmekte. Bu da bir kaynak olarak e, öneri e, olarak aklınızda bulunabilir. E, şimdi mesela bakteriye baktığınızda düşük nemlerde de bakteri ürüyor, yüksek nemlerde de bakteri ürüyor. Ama otuz ile altmış arasında üremesi gözükmüyor bu tabloya gözük göre.
Ee, şimdi virüsle ilgili bugünlerde zaten güncel çalışmalar da devam ediyor. Ee, yani o zamanki şartlarda öneriler, daha kaynaklar okuyacağız yani. Ee, biz yeni gelen çalışmalar var, onları da okuyacağım. Ee, kırk ile yani mesela elli ile altmış arasında e, ideal gözüküyor. Mantar yüksek nemde ürüyor. Parazit yüksek nemlerde daha çok artışta. Solunum yolu enfeksiyonları ve alerjik astım gibi e, sorunlar e, düşük nemlerde daha çok ortaya çıktığı gözüküyor. Misal bu şu anda hanımın e, alerjik yani kaşıntısı var. E, evimizde şu an kış olduğu için nem miktarı az. Bu yüzden de e, kaşıntısı oluyor. E, tabii bu herkeste olacak diye bir şey yok. Kimyasal etkileşim ve ozon üretimi. Yani şöyle tabloyu incelediğimizde bu tabloya göre kırk ile altmış arası ideal nem oranı gözüküyor. Bu yaşam mahalleleri için geçerli. Ee, tabii ki açık havada Konya'nın nemi daha az mesela. Hani otuzlara, kırklara, otuzlara, yirmilere kadar düşüyor. E burada yaşamayalım mı? Hayır, yaşanabiliyor. Hava temizdir. Yaşanabiliyor. Ee, ama kuru havada toz daha çok dolaşıyor. Yani bunu göz önünde bulunduralım. Kuru havada toz daha çok dolaşıyor. Nemli havada da bakteriler ve mantar ve küfler daha çok ürüyor. Her şeyin nasıl hayat dengedeyse her şeyin ortası daha güzel. Şimdi evlerimizi nemlendirmeye kalktığımız zaman kontrolsüz bir nemlendirme, yani içeriye fıskiye mıskiye su bastık, bir şeyler ettik. Kontrolsüz nemlendirme yaparsak ne gibi sorunlar olabilir ya da e, kontrolsüzden kastım yani e, şu mühendislik hesaplarına bakmamız gerekir. Tabii bu bir genel ifadedir. Şimdi evimiz yirmi derece. Bu duvar yüzey sıcaklıkları genelde dış havaya bağlı olarak değişiyor. Mesela burası on beş derece, on derece olabilir. Tabii ki hesaplana, hesaplayarak yapmak lazım. Dışarısı da eksi on ve aşağısı olursa bu duvarın yüzeyine nem geliyor, yoğuşma oluyor. Yani genel bir yoğuşma olabilmekte, yani yoğuşma olabilmekte. Bu yüzden evin nemlendirmesi kontrollü yapılabilir diye düşünüyorum. Yani burada bir eksi on ve aşağısı olan evlerde işte yüzde kırklarda falan nemlendirme yapmak daha doğru olur. yüzde kırkın üstüne çıktığınızda duvarda yoğuşma olur. Bu yüzden cihazlarla yapılabilir. Cihaz, yani nemlendirme cihazlarıyla eksi on derecenin altına düşen yerlerde bu problem olabiliyor. Bunlara dikkat etmek gerekir. Çünkü binanızın ömrünü azaltıyor bu etmen. Umarım faydalı olmuştur. Çok uzatmayalım konuyu. Bu bilgi de hani e, gittiğiniz yerlerde, çalışma yaptığınız yerlerde bu tabloyu aklınızda bulunduraraktan çalıştırma yapmanız en doğrusu olabilir.
Şayet yüksek nemlendirme yapacaksanız, mesela daha yüksek nemlendirme yapacaksanız, yani havaya ilaçlama yapılabilir. İnsanın sağlığına zarar olmayacak şekilde. Ozonlama dedikleri, şu ozon üretimiyle onu karıştırmayın. Ozonlama dedikleri bir teknik var. Onunla sisleme yani onunla yapılabilir. Bunun gibi öneriler de sunulabilir. İyi araştırmak lazım. Bu tabloyu inceleyerekten, insanların sağlığını düşünerekten çözümler üretmek çok faydalı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Samimiyetin gölgesinde hiçbir kalp üşümez. Var olun, sağ olun.